Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün hakikaten buraya bir ümitle geldiğimiz bir karşılaşmaydı. Bizim biliyorsunuz e, kulüp olarak bazı sıkıntılarımız var ama e, bunları bahane olarak sunmak için e, burada değilim. E, Elimizdeki oyuncu kadrosuyla e, en iyisini yapıp bu ligde e, neler yapabileceğiz onu görmek istiyoruz tabii ki. E, Sonuç olarak baktığımızda e, farklı bir mağlubiyet aldık ama e, oyunun geneline baktığımızda oynamaya çalıştık. Özellikle ikinci yarıda oynamaya çalıştık. Biraz daha topun bizde kalması için mücadele ettik. E, e, fakat bunda çok başarılı olamadık. Rakibe çok alan bıraktık. O anlamda çok alan bıraktık. E, az önce de söyledim, genç ve yetenekli oyuncularımız var. E, tek eksiklikleri tecrübe. E, bu ligde e, daha önce hiç profesyonel ligde oynamayan oyuncularımız var. E, biz onlarla mücadele edeceğiz. E, yine söylüyorum, bundan şikayetçi değiliz. Bu elimizdeki oyuncularla e, en iyisini yapma gayreti içerisinde olacağız.